Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama yapacağız. Bugün bu mumya alacağız. Yani mumyaları alacağız. Yani bir tane çıkacak. Bir tane alacağım. Bir de buradaki ruapası alacağım. Ee, çevirelim. Çıkmıyor. Çık. Çıkmıyor. İnşallah bir tane atar da çık artık. Bir şey de çıkmıyor ha. Nedense çık bir şey. Oo, vallahi bir tane vurdu. Vallahi kırmızısını aldı. Yemin ederim kırmızısını aldım. Oha. Kırmızısını aldım. Vallahi şanslıyım ha. Şimdi bu maviyi istiyorum tabii. Ben maviyi de alacağım. Şuna basalım. Bir de buradan mavi çıkıyormuş. Güzel parça atıyor ha. Vallahi iyi parça atıyor. Hadi. Güzel. iki yüz parçaya ulaştık. iki yüz parça bence çok iyi ya. Bunu da alıyorum. Bunu da almış bulunmaktayız arkadaşlar. Bence çok iyi ya. Açalım. Kuşanalım böyle. Bu böyle arkadaşlar. Diğerini de kuşanalım. Bunu da böyle kuşanalım. Bu da güzel. Yani bin üç yüz elmasa iki tane almak çok güzel yani. Vallahi şaşırdım ha. Harbiden çok şaşırdım. altı yüz otuz iki elmas kaldı. Kaç elmasa çıkarttık? Az elmasa çıkarttık. Yani sekiz yüz elmasa falan çıkarttık. Bence iyi. iki mumya sekiz yüz elmas gayet iyi. Vallahi on numara ha. Vallahi bakın bir. Başka alacağım bir şey yok zaten. Bu ikisini aldım. O da güzel. Arkadaşlar ufak bir internet kesintisi oldu. Rapası almayı unuttum. Ee, onu alalım. Alalım. dokuz elmasa zaten. Bir tane bastığımızda çıkıyor. Bastık zaten tam da bir tane çıktı. Onu çıksaydı şaşırtmazdı. Buradan buraya açalım. Açtık. Açtık. Buradan aldık, evet, geç. yirmi iki kere açmışız. Tamam, güzel. Buradaki tümünü alalım. Ve kız kıyafetini de aldık. Çok güzel. Bunu açmayalım, boşver. Allah'a emanet. Görüşürüz.